bir ikinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz yetmiş dört Ordinat Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Ordinat Yayınları sayfa iki yüz yetmiş dört Dil Bilgisi Sultanahmet Mitingi Müslümanlar, Türkler. Türk ve Müslüman bugün en kara gününü yaşıyor. Gece, karanlık bir gece, fakat insanın hayatında sabahı olmayan gece yoktur. Yarın bu korkunç geceyi yırtıp muşaşa bir sabah yaratacağız. Yalnız ışık geldiği vakit gözümüzü güneşe karanlığı gören baykuşlar gibi açmayalım. Işık geldiği vakit hayatı karşılayacak, karşılayabilecek insanlar halinde bulunalım. Millet iyi ve fena günler gördü, günah dakikaları ve şanlı dakikalar yaşadı. Fakat kardeşler, bugün ufak günahlarımızın üzerine öyle ateşin bir kan akmıştır ki bu kan bütün dünyanın günahını yıkayacak kadar temiz ve mebzuldür. O kan bizim vazifemizi tayin etti. Bize bir vazife bıraktı. Hanımlar, bugün elimizde top, tüfek denilen alet yok, fakat ondan büyük, ondan kuvvetli bir silahımız var, Hak ve Allah var, tüfek ve top düşer, Hak ve Allah bakidir, topun yüzüne tükürecek kadar evlatlar, analar kalbimizde aşk ve iman, milliyet duygusu var, biz dünyada millet sınıfına layık bir millet olduğumuzu erkek, kadın ve çocuklarımıza kadar ispat ettik. Halide Edip adı var Kemal Arıburnu, Milli Mücadelede İstanbul Mitingleri. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. bir. Metinde boş bırakılan yerlere uygun noktalama işaretlerini getiriniz. Cevap, metnin tüm noktalama işaretleriyle birlikte tekrar yazılmıştır. Müslümanlar, Türkler, Türk ve Müslüman bugün en kara gününü yaşıyor. Gece, karanlık bir gece, fakat insanın hayatında sabahı olmayan gece yoktur. Yarın bu korkunç geceyi yırtıp muşaşa bir sabah yaratacağız. Yalnız ışık geldiği vakit gözümüzü güneşe karanlığı gören baykuşlar gibi açmayalım. Işık geldiği vakit hayatı karşılayacak, karşılayabilecek insanlar halinde bulunalım. Millet iyi ve fena günler gördü. Günah dakikaları ve şanlı dakikalar yaşadı. Fakat kardeşler, bugün ufak günahlarımızın üzerine öyle ateşin bir kan akmıştır ki bu kan, bütün dünyanın günahını yıkayacak kadar temiz ve mebzuldü. O kan bizim vazifemizi tayin etti, bize bir vazife bıraktı. Hanımlar, bugün elimizde top, tüfek denilen alet yok, fakat ondan büyük, ondan kuvvetli bir silahımız var, Hak ve Allah var, alkışlar. Tüfek ve top düşer, Hak ve Allah bakidir. Topun yüzüne tükürecek kadar evlatlar, analar, kalbimizde aşk ve iman, milliyet duygusu var. Biz dünyada millet sınıfına layık bir millet olduğumuzu, erkek, kadın ve çocuklarımıza kadar ispat ettik.
İkinci metinde geçen halinde, tayin, layık sözcüklerinin yazımını T D K yazım kılavuzundan kontrol ediniz. Cevap: Halinde, T D K yazım kılavuzundaki karşılığı halinde tayin, T D K yazım kılavuzundaki karşılığı tayin layık, T D K yazım kılavuzundaki karşılığı layık. Üç. Yalnız ışık geldiği vakit gözümüzü güneşe karanlığı gören baykuşlar gibi açmayalım. Müslüman ve Türk dünyası en siyah bir matemle dalgalanıyor. Yukarıdaki cümlelerde altı çizili kelime gruplarının anlamını bağlamdan hareketle açıklayınız. Cevap: Yalnız ışık geldiği vakit gözümüzü güneşe karanlığı gören baykuşlar gibi açmayalım. Müslüman ve Türk dünyası en siyah bir matemle dalgalanıyor. Bu cümlede ışık, umut ve aydınlık anlamında kullanılmıştır. Güneşe karanlığı gören baykuşlar gibi açmayalım ifadesi ise insanların yaşadıkları zorluklar ve karanlık zamanlar karşısında umudunu kaybetmemeleri gerektiğini vurgulamaktadır. Müslüman ve Türk dünyası en siyah bir matemle dalgalanıyor ifadesi ise Türk ve Müslüman toplumlarının zor bir dönemden geçtiğini ve içinde bulundukları durumun çok kötü olduğunu ifade etmektedir. B. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerde yer alan düzeltme işaretinin hangi işlevde kullanıldığını T D K yazım kılavuzundan yararlanarak belirleyip yazınız. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Cevap: Arapça ve Farsçadan dilimize giren bir takım kelimelerle özel adlarda bulunan ince G, K ünsüzlerinden sonra gelen A ve U ünlüleri üzerine konur. Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar, gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Cevap: Yazılışları bir, anlamları ve söylenişleri ayrı olan kelimeleri ayırt etmek için okunuşları uzun olan ünlülerin üzerine konur. Canını feda etmeyen aşık vuslata nail olamaz. Cevap: Yazılışları bir, anlamları ve söylenişleri ayrı olan kelimeleri ayırt etmek için okunuşları uzun olan ünlülerin üzerine konur. Şüphe yok, her Alman şehrinde münevver ve müterakki bir milletin duyduğu ruhi ve fikri ihtiyaçlar ayrı ayrı hoşnut edilmiştir. Cevap: Nispet eki alan kelimelere Türkçe ekler getirildiğinde düzeltme işareti olduğu gibi kalır. C. İnsan, düşüncelerini inanarak anlatırsa karşısındakini etkiler. Ana fikrini mesaj olarak veren bir paragraf yazınız. Yazdığınız paragrafta hangi yardımcı düşünceleri kullandığınızı arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: İletişim, insanlar arasındaki ilişkilerin temelini oluşturur ve doğru iletişim kurmak her zaman önemlidir.
İnsanlar düşüncelerini inanarak anlattıklarında, karşılarındaki kişileri etkileme şansları daha yüksek olur. Çünkü inandıkları şeyleri tutkuyla anlatırlar ve bu tutku, dinleyicinin de dikkatini çeker. Ancak, yalan söylemek ya da başka bir nedenle düşüncelerini samimi bir şekilde ifade edemeyen insanlar, karşılarındaki kişileri etkileme şansını kaybederler. Bu ana fikir için kullandığım yardımcı düşünceler şunlardır. İletişimin insanlar arasındaki ilişkilerin temelini oluşturduğu. Doğru iletişim kurmanın her zaman önemli olduğu. İnsanların tutkuyla anlattıkları şeylerin dinleyicinin dikkatini çektiği. Yalan söylemek ya da başka bir nedenle samimi bir şekilde düşüncelerini ifade edemeyen insanların, karşılarındaki kişileri etkileme şansını kaybettikleri. Bu yardımcı düşünceleri kullanarak, insanların doğru ve samimi bir şekilde düşüncelerini ifade ederek karşılarındaki kişileri etkileyebileceklerini belirttim. bir ikinci Sınıf Ordinat Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa iki yüz yetmiş dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.